Anne bir daha yap. Çeksene bir daha.
Dur be.
Ben bir şey yapmıyorum ki.
Bir şey dedi.
Dur lan.
Ya.
Oh lan of.
Vay lan vay lan.
Mektubuma cevap
Ayşe.
Bak bak gel şuraya döveceğim.
Başka?
Ayşe.
Ayşe bak kafanı kıracağım senin bak Ayşe.
Dağlar seni delik delik.
Dağlar seni delik delik.
Onu şey çağır. Eledim eledim çağır.
O işte.
Kabur alır toprağını elerim aman aman elerim aman aman duman.
Sen ne duruyorsun orada? Ne bu tarafa?
Çay demliyorum öyle.
Çay demledin ya.
Demledim.
Alır toprağını elerim aman aman elerim aman dumanlı dağlar.
Al kafama düşmesin. Ayşe yapma.
Devam. Az önceki iyiydi ya.
Sen bir kara koyun, ben de bir kuzu, bir kuzu. Sen yürü de ardı sıra meleğim aman aman meleğim aman aman dumanlı dağlar.
İnsan öyle daha takılıyor.
Sen yürü de ardı sıra meleğim aman aman meleğim aman aman dumanlı dağlar.
Devamı var mı?
Alkış.
Çok güzel.
Ya az önceki daha söyleyeyim be. Az önceki iyiydi ya. İlk çaldı.
Kayıklar.
Tamam başla.
Bak saçım sarı, ben bu saçı satarım, mektup yazar, gurbet ele atarım.
Mektubuma cevap gelmezse hasta olur hastaneye yatırırım.
Hasta olur,
Hala göz kontağı kuralım, girişleri
Hem de
Ama benim yüzüme bak.
Göz kontağı böyle.
Aslında sen beni beklesin, ben tam
Anlamıyorum, sazı bırakıp böyle.
Mustafa'ya bakın, Mustafa'ya birbirinize bakın.
Tamam ya, çal haydi haydi çalacaksın sen de ya. Allah Allah.
1, 2, 3 başlayın. Hadi.
Deniz kenarında yüzen kayık, Kayıklar anam, kayıklar anam, kayıklar oy.
Göreceğim.
Annem babam bacım başta.
Anam babam başucumda sayıklar anam, sayıklar anam, sayıklar oy. Saçım sarı, ben bu saçı satarım anam, satarım anam, satarım oy. Mektup yazar gurbet ele atarım anam, atarım anam, atarım oy. Mektubuma cevap gelmezse anam, gelmezse anam, gelmezse oy. Hasta olur hastaneye yatarım anam, yatarım anam, yatarım oy.
Bir de şeyi çağırıverin gelin. Akşam gelen gelini çağırın. O da çok güzel.
Atımı bağladım söyleyeyim.
Hayır.
Yani
Neyi çalacakmış?
Akşam gelen gelin sabah ölür mü diye.
Akşam gelen gelen sabah ölür mü? Onu nereden biliyor musun sen?
Ben bilirim, çok güzel oluyor. Asiye.
Yüce başına indiremem.
Dividim kalemi.
Ha dividimi çağır ama o da güzel.
Hadi söyleyin.
Kore'den uçtum, Yüce Dağlara gece savuştum.
Dividim kalemim ne?
Dividim kalemim.
Buna özel gitmez.
Başından indiremedim. İşte
Kızın akşam gelen çağır gelini. Çayı demledin mi?
Yüce Dağ başından
Hadi başla.
O su bile
Başından indiremedim. Yönüne yönüne döndüremedim. Dividim kalemim yazar.
Baştan.
Yüce dağ başında yanar bir ışık. Düşmüşem peşine olmuşum aşık. Demedim kalemim yazarım. Ben de bir yavrunun derdi var bende, ya bende var bende.
Evet arkadan gidiyor şimdi sen.
Kameraya çekiyorum.
İşte ben gidiyorum, sen hemen ağla, yan ağla, dön ağla.
Arayan var. Mehmet var.
Devam et, devam et.
Bunun devamı var mı?
Devam et, devam et.
Devam ediyor.
Aç, devam et sen ya.
Şey camızı bağladım, atımı bağladım çayla yakın. Hep camız diyorum ben.
Alo. Sadece dinle, sadece dinle, sus.
Hadi.
Hangisi? Mektebin bacağı.
Sen sadece dinle, konuşma.
Bağladım çayıra yakın.
Ali abimdeyiz.
Tamam.
Canıma
Konuşma, dinle diyor sana. Sus.
Hadi bir, iki, başla.
Şey, akşam gelen gelin.
Anlamadım.
Akşam gelen gelin diyorsun.
Sen onu düşüreceksin taşlarını, yapma.
Eve gel dinlersin. Hangi eve?
Akşam gelen gelin.
Hadi yola mı geliyorsun? Gel o zaman ya. Sus.
Ya bunu çıkartamadık.
Yedi canavara kurban olur mu?
Sen neresin? Alo.
Siz söyleyin.
Gavur
Abi sana geliyor. Kim geliyor? Abi sana. Geliyorlar.
Saçları da ormana
Yemin olsun bundan sonra öldüreceğim bak. Söylemeyeceğim bak bir daha.
Anlamadım.
Gelme kızlar gelme, kanım bulaşır.
Ahmet Baş.
Beni yiyen kuzdur size
Öyle deme Asiye bak canım gidiyor ama.
Çay yaptınız mı?
Yaptık.
Kalkın çay molası yapalım. Satamadım ben bunu ya. Kapısı
Ama senin canın gidiyorsa uysun.
Yok değil.
Öyle değil, yanlış söyledi.
Yanlış söylediler.
He.
Onu abamdan iki abam olacak onlara değil mi? Yani ben de güzel söyledim.
Mesela gibi abam çok da
Ama sen gel bakayım buraya. Yok yok
Buldum.
Bir şey söyleyeceğim. Mustafa abim, halamlar O Ses Türkiye'ye gitse dönerler hepsi.
Vallahi hakikaten.
Yani bu türkülere
Tamam, buldum.
Var ya.
Oldu buldu evet.
Alay döner. Tamam hadi. Baştan.
Trene bindim de arada başım.
Ama da çenem var şey.
Buradan kesildi ekmeğim aşım.
Devam.
Mektuplar yazmaya küçük kardeşim. Trene bindim de arada başım.
Ha, onlar bize gelmişler çocuklar ya.
Urganım kayada asılı kaldı. Elbabım sandıkta asılı kaldı. Nişanlım sana da kesili kaldı. Anama söyleyin, anam ağlasın. Babamın oğlu var, beni neylesin? Anama
Beklemesin anam kalsın kayada değil.
kaldım kaya. Nerede? Kaldım.
Gitme bir.
Çay içelim gayrı.